Evet, üzerine ince tül serdim. Ee, sinek konmasın, e, herhangi bir şeyler üzerine gelmesin kururken diye. Çok ince olduğu için güneşi de çok rahat alabilecek. Bugün birinci gün oldu. Bazı memleketler nemli olduğu için bazı şehirlerimiz orada kurumadığı söyleniyor. Ee, şimdi ben dilimleyip meyvelerimi e, fırının yoğurt pişirme kısmında fanlı şekilde e, kurutacağım. E, güneş çıktıkça güneşe, yani biraz fırında biraz güneşte işlemi biraz çabuklaştıracağım. E, kurutma için daha çok sert meyveler, yani sert olması lazım, sulu olmaması gerekiyor. E, şeftali, kayısı hepsinin sert olması gerekiyor. Bunları dilimleyip şimdi tepsiye sıralayacağım. Meyvelerimi ayıkladım, incecik doğradım. E, fırının e, buz çözdürme kısmı da olabilir, yoğurt yapma kısmı da olabilir. Yani o sıcaklıkta fanını çalıştırarak kurutacağım. E, süresini söyleyemem çünkü e, meyvenin suyuna göre, ebatına göre bu süre değişebilir. Aynı yoğurt mayalar gibi orada bekleteceğim. Kurutmaların fırının içerisinde şu an gördüğünüz gibi fan çalışıyor. Çok ılık bir hava üflüyor. Ee, ben iki tepsi koydum denemek için. Ee, siz daha çok tepsiyi koyabilirsiniz. Çünkü fan olduğu için her taraftan havayı üflüyor. Ee, çok daha fazla meyveyi aynı anda kurutabilirsiniz. Evet, meyvelerim kurudu. Bu meyvelerin bir kısmını e, fırın tepsisine dizip e, fırının yoğurt ayarında fanlı bir şekilde altı saat kadar tutmuştum, aynı yoğurt mayalar gibi. O tuttuklarım da bunun içinde. Onları tabii altı saat fırınladığım için iki gün önceki yaptığımla neredeyse aynı oranda kurudular. altı saat yoğurt ayarında fanlı olarak tuttuğunuzda biraz böyle sulu gibi çıkıyor. Sizi hiç endişelendirmesin. Güneşe koyduğunuz zaman, üzerine bir tülbent örtüp güneşe koyduğunuz zaman normal şekilde kuruyup o suyunu dışarıya bırakıyor. Siz sadece işlemi biraz hızlandırmış oluyorsunuz.
Böyle kenarda bir tepsi bulundurup güneş gören bir yer ayarlayıp bir eski tülle yaz boyu artan meyvelerinizi koyup kurutabilirsiniz. Yani hiç yoktan şu an iki kavanoz kuru meyvem oldu. Vişne de koymuştum ama vişne biraz daha sulu olduğu için o biraz daha e, zor kuruyor. Onun da bir iki günü var. Anjelik, kayısı ve şeftalim kurudu. Şimdi pazardan yine meyve aldığım zaman bu tepsinin üzerine e, ya da bezlerin üzerine koyup kurutmaya devam edeceğim.